Gümrükten, komşu ülkelerden tamire gelen araçlarla ilgili sanayi esnafından şikayetler alıyordum. İşte aracımız gümrükte alamıyoruz, yapamıyoruz. Araştırayım dedim bu konuyu.
Edirne Ticaret ve Sanayi Odasından akredite belgesi alan sanayi esnafı, Yunanistan ve Bulgaristan başta olmak üzere yurt dışından getirilen araç ve aletlerin tamirini yapmaya devam edecek. Trakya Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürü Nihat Kınık, Trakya Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü ile Edirne Ticaret ve Sanayi Odası'nca 2013 yılında imzalanan protokol kapsamında Edirne Sanayi Sitesi esnafına akreditasyon belgesi verilmeye başlandığını ifade etti. Uygulamanın devam ettiğini dile getiren Kınık, uygulamanın ülkeye döviz kazandırma amacının olduğunu söyledi.
2013 yılında Ticaret Odası ile aramızda yapılan bir anlaşma ve bakanlığımızın izniyle Edirne iline mahsus uygulanan bir uygulama. Hiçbir problem de yok. Akredite edilmiş Ticaret Odası'ndan izin almış, biz kontrol ettiğimiz ve izin verdiğimiz firmalar tarafından sorunsuz şekilde uygulanabiliyor. Sayın Başkanımız bunun çok da esnaf arasında uygulamalar bilinmediği, eksik uygulamalar olduğunu söylediği zaman görüştüğümüzde bugün kendilerine bir seminer verdik. Anlattık. Personelimizde tekrar bir bilgi tazelemesi yaptık. Hiçbir sorun yok. Konu şudur. Yani Edirne'deki sanayi esnafının komşu ülkelerden, Yunanistan'dan, Bulgaristan'dan, yakın Balkan ülkelerinden gelen hususi araçları, tarım makinalarını ve parçalarını tamir ederek ülkemize döviz kazandırması yönünde uygulama. Ticaret Odası'nın teminatı var. Onların akredite ettiği kişilere teslim etmek suretiyle prosedürler uygulayarak 15 gün süre vereceğiz. 15 gün sonunda tamir edip çıktıkları zaman dosya kapanmış olacak.
Sayın Gümrük Bölge Müdürümle bir görüşme gerçekleştirdim. Hatta geçen hafta aradım kendisini. İzindeymiş. Pazartesi ilk geldiği gün görüştük. Bu konuda daha önceden yapılmış bir anlaşma olduğunu öğrendim. O gün muttali oldum konuya. Birlikte bir değerlendirme yaptık. Burada bir takım kopukluklar olduğunu, bilgi eksiklikleri, bilgi kirliliği olduğunu tespit ettik. En kısa sürede sanayi esnafımızla, Edirne'deki tamirci esnafımızla gümrük yetkililerini bir araya getirmeyi düşündük. Getirdik de bugün bu akreditasyon belgelerini 30-40-50 sanayiden ne kadar müracaat eden arkadaşımız olursa tamircilerden uygun şartları yerine getirdiklerinde akreditasyon belgesini vereceğiz onlara. Bu konuda bir teminat mektubu veriyorum gümrük idaresine. Herhangi bir sıkıntı olursa biz onların kefiliyiz. Şimdiden sonra sıkıntısız bu işler yoluna girecek.
Bizim sorunumuz sadece şu: kapıdan gelirken yani ilk karşılaştığı müşterinin muayene memuru veya kapıyı açan muhafaza memurunun bu konuda bize, yani bu işlemi müdürlük makamınca muhafaza memurlarının bu konunun yapıldığını, Müşterinin o şekilde yönlendirileceğini, yani müşteri geldiğinde bizi tanımıyor. Arkasında motor.